Altınordu Belediyesi, kırk milyon liralık tamamlayıcı sosyal destek paketinin ilk etabı kapsamında yetmiş bir balıkçıya beş bin iki yüz yetmiş beş litre mazot desteğinde bulundu.
Kahvehanelerimizden çay ocaklarına, eğitim sektöründe şoför esnafımıza, köylü kadınlarımıza, arıcılarımıza, velhasıl bu zor dönemde dünyanın hep birlikte yaşadığı bu zor dönemde Ordu'da, Ordu'nun kalbi Altınordu'da biz üzerimize düşeni imkanlarımız ölçüsünde yapmaya hazırız dedik ve bu şehir için, bu şehrin insanının onurlu yaşaması için, insana yakışır bir şehir inşa etmek için, bu toplumu ihya etmek için çekecek çok bismillahlarımız var dedik. Ve bugün buradan bir bismillah çekiyoruz. Ama diğer bismillahlardan farkı vira bismillah diyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Geçtiğimiz yarı pandemi kaynaklı ekonomik zorlukları en aza indirgemek ve hemşerilerle dayanışma içerisinde olmak amacıyla on beş milyon liralık tamamlayıcı sosyal destek paketini toplumun farklı kesimleriyle buluşturan Altınordu Belediye Başkanı Aşkın Tören, bu yılsa sosyal desteklere bir yenisini daha ekleyerek kırk milyon tutardaki tamamlayıcı sosyal destek paketinin ilk etabını düzenlenen lansman programı ile açıkladı.
Bizler her zemin ve şartta üreten Altınordu dedik. Kendine yeten Altınordu dedik. Ve bunun için üç buçuk yıldır tüm kurumlarımızla, var gücümüzle çalışıyoruz. Bu şehrin yaşayan insanların bu zor süreçte nefes alabilmeleri, ayakta durabilmeleri, ekonomilerinin dirençli ve dayanıklı olabilmeleri adına ilave ek tedbirlerin devreye sokulması gerekliliğini bizlere emretmiştir. Biz de yerelden yük olmak değil, yük almak adına bir takım inisiyatifler geliştirmemiz gerekiyordu.
Altınordu Belediyesi'nce devreye alınan yeni sosyal destek paketi kapsamında ekmeği denizden çıkaran küçük ölçekli yetmiş bir balıkçıya toplamda beş bin iki yüz yetmiş beş litre mazot desteği verilecek.
Balıkçı esnafımızla ilgili bugün yaklaşık yetmiş bir tane kooperatif üyemize beş bin litre kadar bir destekte bulunacağız Sayın Başkanlarım.
Altınordu Belediyesi'nin kırk milyon lira tutarlık yeni sosyal destek paketinin ilk hitabı olan balıkçılara mazot desteği için Kumbaşı Balıkçı Barınağı'nda düzenlenen programda konuşan Başkan Aşkın Tören, "Biz bize yeteriz parolasıyla paylaşarak büyüyoruz" ifadesini kullandı.
Tabii bugün bizim için özel bir gün.
iki bin yirmi bir yılında biz bize yeteriz parolasıyla paylaşarak, omuz omuza vererek, dayanışarak büyürüz ilkesiyle bir dayanışma hareketi başlatmıştık.
Başkan Tören, vatandaşların ve farklı meslek gruplarının her daim yanlarında olduklarını söyledi.
Bizler vatandaşlarımızın zor anlarında ve farklı meslek gruplarımız, sektörlerimiz başta olmak üzere onların yanında olmayı tarihi bir mesuliyet olarak gördük. iki bin yirmi bir yılında on beş milyonluk, iki bin yirmi iki yılında da devamla hayatın normalleşmesi, ekonomik bu resesyonun olası doğal etkilerini en aza indirmek adına yeniden bir inisiyatif, yeniden bir irade beyanı ortaya koymamız gerekiyordu.
Başkan Tören, toplumun ekonomik olarak rahatlamak adına, desteklerin ilerleyen süreçlerde de devam edeceğine dikkat çekerek, askeri sorumluluklarımızdan taviz vermeden, desteklerimiz sürecek ifadesini kullandı.
iki bin yirmi iki yılı sosyal destek tamamlayıcı paketimizin ön sözünü sizlerin huzurunda açıklıyoruz. Daha yazılacak, daha yapılacak çok işimiz var ve çok hikayemiz var. Ve bunu birlikte yapacağız. İçinden geçtiğimiz bu zorlu süreç aslında bir kuvayi milliye ruhu, bir şehir ittifakı. Bütün ittifakların üstünde bir şehir ittihatı gerektiriyor. Fikrim var diyen, katkım var diyen, bu şehrin tek bir evladı göç etmesin. Bu şehirde yaşasın, yaşadığı yerde doysun. Bunun için iradem var, heyecanım var diyen herkesle işbirliği yapmaya hazır bir iradenin burada tercümanı olarak bu hissiyatımı sizinle paylaşıyorum. Şehrin altyapısı, klasik belediyecilik dediğimiz hususlar başta olmak üzere yapılan acil eylem planı anlamı içerisindeki yatırımlarımızın yanı sıra sosyal yönlü bir takım adımların pandemi sürecinde ekonomideki durağanlığın, küresel piyasalardaki istikrarsızlığın ve belirsizliğin getirdiği bir takım sonuçlar bu şehrin yedek akçesiyle birlikte şehrinin insanının korunması, yanında durulması gerekliliğini ortaya koymuştu. Altınordu Belediyesi her bir emekçimizin yanında olacaktır. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Başkan Tören, toplumun ekonomik olarak rahatlamak adına, desteklerin ilerleyen süreçlerde de devam edeceğine dikkat çekerek, askeri sorumluluklarımızdan taviz vermeden, desteklerimiz sürecek ifadesini kullandı.
Sayın e, Altınordu Belediye Başkanımızın bize verdiği desteklerden dolayı kendisine teşekkür ediyoruz.
Her zaman balıkçıların yanında olduğu için Aşkın Başkan'a çok çok teşekkür ederim. Saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkan Aşkın Tören'in Bütün sivil toplum örgütlerine yaptığı yardımlar gibi biz balıkçıları da bize yaptıkları desteklerden, toplantılardan dolayı kendilerine çok çok teşekkür ediyoruz.